Herkese merhaba, iyi geceler. Benim bu yapmış olduğum videoda veya videolarda kesinlikle ilk başta diyeyim, Ali Koç ve şahsına yapılan bir hakaret falan değildir. İlk başta bunun altını çizerek söyleyeyim. Benim sadece yapmış olduğum videoda üç sene boyunca Fenerbahçe bir kupa alamamıştır. O kadar çok teknik direktörler geldi geçti. Sayısını unuttum diyemeyeceğim. Yüzlerce belki transferler yapıldı. Yine bir şey olmadı. Olunamadı yani. Bir şey meydana gelmedi. Getirilmedi. Burada sadece yapılan yanlış başkanlık, yanlış transferler. Örneğin yaşlı olan insanlar, yani topçular şöyle diyeyim. Caner Erkin, Gökhan Gönül, Tesarant mıdır nedir? Ee, Gustavo, diğeri Lemos gibi. Yani Lemos zaten Fener'e zarar, zarar veren, sözüm ona topçular. Hatırlayamayacağım kadar var yani bunun, bunlar gibi e, yaşlı olanlar. Arkadaşım, elinizin altında bir Ömer Faruk Beyaz vardı. Çocuk gitti. Aynı şey gibi e, Juventus'ta oynayan e, Fener'den giden bir tane futbolcumuz vardı. O ismini unuttum. Siz yazarsanız iyi olur. Ben şunu diyorum. Gençlere şans verseydiniz değil üç sene beş sene şampiyon olmayalım. Sorun değil. Bir insan bir çorbayı yani e, güzel yapmak için değişik değişik şeyler katar. Yani iyi kötü o çorbanın tadını bulur. Bulmaya çalışır. Ya bulamadığı zaman vazgeçer. Bu da öyle yani. Bu sene e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi veya yirmi iki transfer yapıldı. Bunlar da şans eseri olarak bir Attila Szalai var. Karavanı olmayan. Bir de kim vardı unuttum. Ee, ya Altay Bayındır vardı. Belki ya da geçen seneden olma bilemiyorum. Bir de Osayi Samuel var. Tamam.
Bunlara bir şey demiyorum. Ama kalkıp da emekli olanları almayın. Yani Fenerbahçe kulübü Darülaceze değil ki yaşlıları barındırsın veya emekliye ayrı-, ayrılan olan futbolcuları ya da Fenerbahçe'yi yakacak olan futbolcuları, futbolcuları alıp da parayı çöpe atsın. Benim demek istediğim bu. Ben hiç kimsenin şahsına veya adına şeyine değil. Benim kızdığım nokta bu. Madem genç oyuncuları çıkartıyorsunuz, madem oynatmak istiyorsanız oynatın. Oynatın arkadaşım. Örneğin bir maçta kaç dakika, e, ne kadar öndesiniz? Atıyorum üç sıfır öndesin. Değil mi? Maçın bitmesine ne kadar var? beş dakika. Arkadaşım koy iki tane genç çocuğu. seksen beşten sonra koy iki tane futbolcuyu. Alışsınlar. O büyük camianın büyük formasını giydikleri zaman alışsınlar arkadaşım. Zor değil ki. İnsan elbet yanlış yapa yapa doğru yolu bulur. Benim demek istediğim de bu. Örneğin bir e, Aykut Kocaman vardı. Herkes mah- mahvetti o adamı. Belki gençlere şans veriyordu. Bunu yapmayın arkadaşlar. Yaşlı başlı olan insanları almayın. Hele şöyle diyeyim, tamam belki otuz otuz bir idare eder ama ondan sonra otuz iki olanlar, otuz dört olanlar, otuz beş olanlar, otuz altı olanları almayın. Fenerbahçe'miz yol geçen hanı değil ki. Gelen geçsin, gelen geçsin. Ayıptır yani. Gençleri alın. Yani Ali Koç o gençleri alsaydı ilk senesinden itibaren şampiyon olmasaydı sorun değil. Ama hiç olmazsa o gençler o takıma çok iyi adapte olabilirlerdi. üç beş maçta belki yanlış yaparlardı, sorun değil. Ama hiç olmazsa derler ki bak ben burada bu yanlış yaptım, şunu şu, şu maçta şunu yaptım, bunu yapmam etmem diye. Yani şöyle bir laf var ya. Nedir o? He, ee, her şey pişe pişe kıvamına gelir. Benim demek istediğim bu. İsterse beni, bana dava etsin. Eğer ben e, satış personeliysem ya da bir şirket yöneticiysem futboldan anlayan bazı kişilerden hiç olmazsa tecrübe edinirdim yani. Fikir alışverişi yapardım.
Bir Emre Belözoğlu ne yaptı ki? yirmi yirmi iki transfer yaptırdı. Aynı Comolli gibi. Ne oldu? Ne oldu? Herkes kupaları alıyor. Beşiktaş bu sene içinde iki kupa aldı. Fenerbahçe bu üç sene içinde normal kupayı bırak, oyuncak kupa bile alamadı. Ben bunu diyorum. Yayınlanmış olduğum videolarda bir tanesi hani e, bir duyum aldım. Eyüp Yeşilyurt başkan adayı diye. Şu anki itibarıyla on altı tane beğenmeyen oldu. Beğenmesinler arkadaş. Onlar beğenmiyor diye ben fikrimi saklayamam. Derim fikrimi. Burada da diyorum ha, istiyorsa Ali Koç beni davet etsin. Varsa küfürüm eyvallah. Haksızım. Benim sadece kızdığım haksızlık olarak Fenerbahçe'mize yol geçen hanına çevirmesin. Ben bunu diyorum. Başka bir şey yok. Tamam mı? Siz Ali Koç taraftarları olarak onu isteyebilirsiniz. Ama ben istemiyorum. O camia sizin değil. O camia tüm Fenerbahçeli olanlara. Yapboz değil ki o parçayı al oraya tak, onu al diğer tarafa tak. Kafanıza yerleştirin. Hani bir insanın beynine kurşun çıkar, sıkarsın da o kurşun kalıyor ya, çıkmıyor. O şekilde. Bu hayallerle kendinizi avutmayın. Yani Aziz Yıldırım zamanında iyi kötü birkaç kupamız oldu. Yalan mı? Değil. Ama bu adam geldi üç sene içinde bir oyuncak kupamız bile olmadı. Bunu lütfen kafanıza sokun, tamam mı? Hadi iyi geceler.